Bugün sizlere dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri olan Osmanlı İmparatorluğu'nu anlatacağım. Osmanlı'nın kuruluşundan çöküşüne kadar uzanan bu uzun yolculuğa fetihlerle büyüyüp en parlak dönemlerine, duraklama ve çöküş sürecine kadar adım adım göz atacağız. Videoyu geçmeden önce bizi desteklemek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Osmanlı İmparatorluğu 1299 yılında Osman Gazi'nin liderliğinde kuruldu. Osman Gazi, Anadolu'nun batısında Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamaya başladığı bir dönemde küçük bir beylik olarak kurduğu Osmanlı Beyliği ile büyük bir güç haline geldi. Osmanlı'nın temeli sürekli fetihler ve büyüyen bir devlet anlayışıyla atıldı. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu sadece askeri bir başarı değildi. Aynı zamanda bir liderlik hikayesiydi. Osmanlı'nın yükselişi Bizans ve diğer Anadolu beylikleriyle yapılan savaşlarla başladı. Osman Gazi, Bizans'ın zayıf noktalarından yararlanarak topraklarını genişletti. Ardından oğlu Orhan Gazi dönemiyle birlikte Osmanlı, Bursa'yı fethederek büyük bir şehir merkezi kurdu ve Anadolu'da önemli bir güç haline geldi. Orhan Gazi hem iç hem de dış politikada başarılı bir liderdi. Bu başarılar Osmanlı'nın gelecekteki büyümesinin temellerini attı. Osmanlı 14. yüzyılın sonlarına doğru büyük bir hızla büyümeye devam etti. Orhan Gazi'nin oğlu Murat döneminde Osmanlı Balkanlara doğru genişlemeye başladı. Bu dönemin en önemli zaferlerinden biri 1389 Kosova Meydan Muharebesi'dir. Kosova Zaferi Osmanlı'nın Balkanlardaki egemenliğini pekiştirdi. Bu zafer sadece askeri anlamda değil, aynı zamanda Osmanlı'nın hükümet yapısında da büyük bir değişim getirdi. Osmanlı'nın en önemli sıçrama noktalarından biri Fatih Sultan Mehmet'in 1453'te İstanbul'u fethetmesiydi. İstanbul'un fethi sadece Osmanlı'nın değil aynı zamanda dünya tarihinin dönüm noktalarından biridir. Fatih İstanbul'u alarak Bizans İmparatorluğu'na son verdi ve İstanbul'u Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti yaptı. Bu fetih Osmanlı'nın güç ve prestijini zirveye taşıdı. Ayrıca İstanbul'un fethi Avrupa ile Asya arasında önemli bir ticaret yolu haline gelen boğazları da Osmanlı kontrolüne aldı. Fatih Sultan Mehmet'in askeri dehası ve stratejileri dönemin en büyük başarılarından birini ortaya çıkardı. İstanbul'u kuşatırken kullandığı büyük kuşatma topları ve yenilikçi taktikleri onun liderliğini ve Osmanlı'nın gücünü simgeliyordu. Ayrıca Fatih İstanbul'u fethettikten sonra şehri sadece bir askeri başarı olarak görmedi. Şehri yeniden inşa etti, kültürel ve ekonomik açıdan canlandırdı ve İstanbul'u dünyanın en önemli kültür başkentlerinden biri haline getirdi. Fatih Sultan Mehmet'in ardından Yavuz Sultan Selim dönemi Osmanlı İmparatorluğu için bir başka dönüm noktasıydı. 1512'de tahta çıkan Yavuz güçlü bir lider ve askeri stratejisti. En dikkat çeken başarılarından biri Memlük Sultanlığı'na karşı gerçekleştirdiği zaferdi. Yavuz Sultan Selim Memlükleri mağlup ederek Mısır'ı Osmanlı topraklarına katmıştı. Osmanlı'ya sadece Mısır değil aynı zamanda Hicaz'ı ve kutsal toprakları da kazandırmış oldu. Yavuz Sultan Selim liderliğinde Osmanlı İmparatorluğu İslam dünyasının lideri haline geldi. Mekke ve Medine'yi fethederek İslam'ın kutsal topraklarında egemenlik kurdu. Ayrıca Safevilerle de savaşarak Osmanlı'nın doğudaki sınırlarını güvence altına aldı. Bu dönemde Osmanlı'nın hem batıda hem doğuda büyük bir güç olduğu olarak kabul edilmesi imparatorluğun prestijini zirveye çıkardı. Osmanlı tarihinin en parlak dönemi Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Kanuni 1520'de tahta çıktı ve yaklaşık 50 yıl boyunca Osmanlı'yı zirveye taşıdı. Hem askeri zaferleriyle hem de hukuk reformlarıyla tarihe geçti. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını en geniş haline getiren padişah. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in ardından Kanuni batıda büyük bir etki yarattı. Avusturya'ya karşı Viyana kuşatmasını gerçekleştirdi, Macaristan'ı fethetti, Fas'a kadar ilerledi. Ayrıca Osmanlı'nın gücünü denizde de kanıtladı. Barbaros Hayrettin Paşa ile Akdeniz'de Osmanlı donanması büyük zaferler kazandı ve Batı Avrupa'ya karşı güç kazandı. Kanuni'nin içki yasağı, şeriatla uyumlu yeni kanunlar ve sistematik reformlar yapması da Osmanlı toplumunu daha düzenli ve adaletli bir şehir haline getirdi. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu kültürel anlamda da çok büyük bir gelişim gösterdi. Kanuni döneminde sanat, edebiyat, mimari ve bilimsel çalışmalar zirveye ulaştı. Süleymaniye Camii bu dönemin en önemli eserlerinden biridir. Osmanlı'nın zirveye ulaşmasının ardından 17. yüzyıldan itibaren duraklama dönemi başladı. Bu dönemde Osmanlı'nın iç ve dış sorunları giderek arttı. İç sorunlar genellikle yönetim zafiyetleri, saray entrikaları ve beylerin güç kazanmasıyla ilgiliydi. Ayrıca Osmanlı'nın toprakları çok genişlemeye devam ettikçe bu büyük imparatorluğu yönetmek giderek zorlaşıyordu. Dışarıda ise Avusturya ve Rusya gibi rakip devletler Osmanlı'yı zorluyordu. Bu dönemde en önemli askeri yenilgilerden biri 1683'te 2. Viyana kuşatmasında yaşandı. Viyana kuşatmasının başarısızlığı Osmanlı'nın batıda ilerleyişinin sonunu işaret etti. Bunun yanında Rusya, Avusturya ve diğer Avrupa ülkelerinin Osmanlı'ya karşı güçlerini arttırmaları imparatorluğun zayıflamasına neden oldu. Bu dönemde Osmanlı içindeki ekonomik zorluklar ve özellikle imparatorluğun yönetiminde ortaya çıkan bürokratik sorunlar Osmanlı'yı duraklama dönemine sürükledi. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemi 18. yüzyılda iyice belirginleşmeye başladı. Bu dönemde imparatorluk sadece askeri ve toprak kayıplarıyla değil, aynı zamanda ekonomik ve toplumsal sorunlarla da karşı karşıya kaldı. Sanayi devriminden geri kalmış olan Osmanlı, batıdaki yeni teknolojilere karşı koymakta zorlandı. Bu özellikle askeri alanda Osmanlı'nın zafiyetini gösteriyordu. 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun durumu daha da kötüleşti. Bütün Avrupa Osmanlı'nın zayıflığından faydalanmaya çalıştı ve imparatorluğun parçalanmasını hızlandırdı. Yunan isyanı, Mısır'ın bağımsızlık mücadelesi ve Balkanlardaki ayaklanmalar Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünün sinyallerini verdi. Aynı zamanda içerideki etnik milliyetçilik hareketleri ve toplumsal çalkantılar da Osmanlı'yı zayıflatan faktörlerdi. 1876'da Sultan Abdülhamit'in tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı, Tanzimat ve ıslahat hareketleriyle bir dizi reform yapmayı denedi. Ancak bu reformlar yeterli olamayacak kadar geç kalmıştı.
Osmanlı'nın çöküşü özellikle 1. Dünya Savaşı'nın sonrasında tam anlamıyla gerçekleşti. Osmanlı savaşın sonunda yenildi ve imparatorluğun toprakları hızla bölüşülmeye başlandı. 1922'de ise Osmanlı İmparatorluğu resmi olarak sona erdi. Yerine Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Bugünkü videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun ve zengin tarihini özetlemeye çalıştık. Kuruluşundan çöküşüne kadar geçen bu sürede Osmanlı bir dünya gücü olma yolunda büyük bir yol kat etti. Ancak nihayetinde büyük iç ve dış zorluklarla karşı karşıya kaldı. Bu tarihsel süreç dünya tarihini derinden etkileyen pek çok gelişmeye sahne oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.